Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Auto rulet masasındayız. 5000 TL'lik bir kasamız var. Şansımızı deneyeceğiz. Kasamızı katlamaya çalışacağız. Güzel kazançlar sağlamaya çalışacağız. Umarım şans bugün bizden yana olur. Güzel kazançlar sağlarız. 14 ile devam etti masa. Şimdi 14 arkası. Daha önceki videolarımı izleyenler arkadaşlar bilir. Şöyle 14 arkası 27'ye bir yükleme yapalım. 28, 29, 26, 0, 6, 10, 8, 23, 32, 21, 12. Şöyle bir tık daha yüklenebiliriz 27'ye. Böyle bir bahis aldık arkadaşlar. 1700 TL'lik bir bahisle masadayız. Bu arada sizler nasılsınız dostlar? Umarım sizler de iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Bir sıkıntınız yoktur umarım. Bakalım beklentimiz 27. Nerelerdesin? Nerelerdesin? 27 misin? Nice amına koyayım. İşte böyle. İşte böyle baba, işte böyle. Hiç kasmaya gerek yok. Hiç kasmaya, sıkıntıya girmeye gerek yok. Güzel, nice. Şöyle 7, 28, 29 yaparsın sen. O tuvalet, ben seni tanıyorsam sen bunu yaparsın. Biz Zero Voicings yaptık. Güzel oldu, nice oldu, mükemmel oldu. Oyuna girer girmez 14 arkası 27. Yine klasik taktik, mükemmel. Oyunum sizlere de yorumlar kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla oynayabilirler. Derken neredesin? 4. Yani şimdi 4 arkası ne yapabiliriz? 4 arkası aslında bu bölgeyi bir tekrar yapacağım ben ya. Şöyle bir tekrar yapalım. Zero Voicings. Yine 4'ün komşusu yani. Şöyle bir tekrar yaptık. 23'e girelim son olarak. Şu bölgeye de at. Bizi hiç uğraştırma. Bizi germe abi. Nerelerdesin? Nerelere gittin? Kal orada be. Kal orada be. Çok kötü yere gittin. Çok kötü yere gittin. Çok kötü yere gittin abi. Şimdi arkadaşlar bu bölgede ısrarcı olacağım ben. Bu bölgede ısrarcı olmamız gerekiyor. Şöyle 21'e girelim. 27'ye girelim. Büyük sayıları kapatmak istiyorum. Şöyle 30 ve üzeri sayılar. Yetişebildiğimiz kadar 30'lu sayıları da kapattık. Şöyle bir Zero Voicings yaparsa efsane olur. Telegram kanalıma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çekiliş ve etkinliklerimiz devam ediyor. Faydalanmak isteyen arkadaşlar katılabilir derken boşa düştük. Yani bu bölgede ısrarcı olacağım ben. Bu bölgeden atmasını bekliyorum.
Şöyle 28'e 29 olabildiğince yüklenelim 7'ye. Yani ilk elden 14 arkası 27 güzel bir kazanç sağlamıştık. Ama şu sıralar boştayız. Şu 500'lük çiplere 28-29 oturursa efsane olur. Dön bir kere daha. Şimdi düşebilirsin. Git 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 git. Nice. Mükemmelsin amına koyayım, işte böyle. İşte böyle baba. Şimdi yine o bölge beklentim var. Yine o bölgelerdeyiz. Şöyle biraz yüklenelim. Yüklendik yine arkadaşlar. 6100 liralık bir bahisimiz var Zero Voice'de. Abi şu yeşil çiplerden birini oturt. Çıkalım gidelim. Bizi hiç uğraştırma. Bizi hiç germe abi. Çok gittin, çok gittin. 29 nice amına koyayım, işte böyle. Mükemmelsin, harikasın, efsanesin. Güzel bir kazanç arkadaşlar. 5000 lirayla başlamıştık. 31.700 lira kasamız. Devam etmeyeceğim daha fazla, uzun sürmesin. Beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.